Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Yine yeniden yepyeni bir konuyla karşındayım güzel arkadaşım. Başlığımız integral. Limitti, türevdi. Bunlar bizim için bitti. İçinden geçtik. Şimdi gözümüze integrali kestirdik ki integralde de yine tanımlarla, ispatlarla, işin mantığıyla ilerleyeceğiz. Bol bol örnek çözeceğiz. Ve integralin de tabiri caizse içinden geçeceğiz. Var mısın benimle birlikte? O halde atlamadan zıplamadan elde kaleminle, önünde kağıdınla ve bizim o güzel sloganımızla yaklaş ekrana, beraber söyleyelim ki girişimiz muhteşem olsun beraber. İntegralde de çıkışı böyle yaparız yine. Hazır mısın? Gönder, gönder gelsin be hocam. Ey güzel arkadaşım, konuya geçmeden hemen önce iki dakikanı alacağım ama ne olur buraya atlamadan izle. Çünkü gerçekten önemli bir mevzudan bahsedeceğiz. Biz integrali alacağız, iki parçaya böleceğiz. Biri belirli, diğeri belirsiz integral. Öncelikle sana belirsiz integrali anlatacağız. Ama belirsiz integrali anlatırken ya Mehmet Hoca sen ne diyorsun ya? Ne yapıyoruz biz? Neredeyiz? Burası neresi? Dediğin anlar olacak. Taşların bazen yerine oturmadığını, galiba ben integrali yapamayacağım belki de dediğin, belki de az kalsın vazgeçtiğin noktalar olacak. İşte tam orada yakalayacağız seni omzundan, dur diyeceğiz, gitme bir yere. Bu daha belirli integral. Birkaç noktada belki taşlar oturmayacak. Belki anlamakta zorlanacaksın ama ki belirli integral dediğimde, ki integralde alan dediğimde bırak milletin zor dediğini. Biz öyle bir anlatacağız ki oraları sana. İntegralin mantığı bütün taşları yerli yerine oturacak. Hiçbir sıkıntı emin ol yaşamayacağız. Çünkü ben de ilk defa öğrendiğimde belirsiz integralde o taşlar havada kaldı. Sonrasında cuk oturdu. Sende de aynı sesi alacağız. <laughs> Anlaştık mı? Şimdi sakin ol. Yaslan arkana. Olayı bana bırak. Otur yanıma sen. Direksiyon bende. Aynı gemideyiz ve hedefimiz o üniversite. Anlaştık. O zaman dinliyorsun. Dedik ki başlığımız belirsiz. Yalnız ne dehşet bir giriş oldu ya. Ben bile gaza geldim yani. Başlığımız belirsiz integral. Şöyle bir şey yapmışız. Fx fonksiyonunun türevi f'nin türevinde x olsun ki e, muhtemelen bunun da sen nasıl bir şey olduğunu tahmin ediyorsun. Türevini alınca türev fx yazıyoruz. Hocam ne var bunda? Aynen öyle. Biz fx fonksiyonunun f'nin türevinde x yazabilmek için neyini alıyoruz arkadaşım? Türevini alıyoruz. Yani ben bu tarafa geçmek için türev alacağım. Güzel. Demişler ki adamlar. Ey güzel arkadaşım demişler. Ya biz türevini bulduk da onun ilk hali neydi? İşte o işleme ters türev adını verelim demişler. Türevin tersini alalım, ilk halini bulalım. Ki aşağıda da o cümleyi yazdık. F'nin türevinde x fonksiyonunun türevi alınmadan önceki hali olan fx'i bulma işlemine ters türev işlemi denir. Ve integral dediğimiz şey de aslında bir ters türevdir. Yani türevi verilen fonksiyonun kendisini bulma işlemine integral alma işlemi denir. Evet, türevde inanılmaz tanımla girmiştik. Yok işte teğet çizmiştik, eğri çizmiştik, o teğetin eğimini bulmuştuk. Mantığımız oturmuştu. Burada tek verdiğimiz tanım ama henüz belirsiz integralde türevin tersi diye. Sonrasında çok daha net tanımlar vereceğiz. Ama şimdilik bu kadarı bize yeter.
Türev alıyorum. Güzel. Geri dönerken ters türev ki o işleme ben ne diyorum? Tabii ki integral. Geçtim sonraki sayfaya. Şimdi bu anlattıklarımızdan yola çıkarak ben sana desem ki bir şeyin türevi iki x. Sen onun bana ilk halini bulabilir misin? Gerçi bunu gerçekten soruyorum ama yaslan dedim ya, şimdi al eline kalemi yaz bakalım bana. Türevi iki x ise o fonksiyon nedir? Bana onu söyle. Yazalım beraber. Fx fonksiyonu, hocam biz türevi çok iyi öğrendik diyorsun. Diyorsun ki ya bu iki aslında buradaydı değil mi? Bu ifade x kareydi. Türevini alınca neye dönüştü? iki x'e. Aynen öyle. iki x olabilir. Ama kesin diyemezsin. Neden hocam? Neden? iki x'in türevi x kare. Pardon iki x. Yanlış söyledim. <laughs> Yanlış söyledim. Fonksiyonun ilk haline x kare. Türevi ne? iki x. Aynen öyle. Peki sadece bu ihtimal mi var? Hayır, sadece bu ihtimal yok işte. Ben kalkar yanına artı beş yazarsam sen bana bu fonksiyonun türevi de iki x demez misin? Evet, gerçekten türevini aldığında iki x beş sabit olduğu için sıfır gitti. He, o zaman bir sıkıntı var bu işte. Yani ben türevden geriye doğru sardırdığımda, yani ters türev işlemi yaptığımda tam olarak o fonksiyonu bulamayacak mıyım? Yani fx fonksiyonu x kare artı beşte olmayabilir mi? Evet, olmayabilir. Örneğin o fonksiyon x kare eksi yedi bile olabilir. Al bak türevini, yine aynı yere geleceksin. Nereye geleceksin? Yine iki x'e geleceksin. Demek ki şöyle bir sıkıntı var. Biz f'nin türevinde iki x'i yazdıktan sonra ilk haline dönmek istiyorum. Ters türev almak istiyorum. Aldığımda bir kere kesinlikle içinde ne var biliyorum? X kare var biliyorum. Çünkü türevde yaptığım işlemin tersini yaptım. Hepsinde x kare var. Ama sonrasında gelecek olan tam sayıyla ilgili ya da gelecek olan sayıyla ilgili bir fikrim yok. İşte tam orada sana yepyeni bir tanım doğuyor. Artı c yazıyorsun. Ey güzel arkadaşım, bizim buraya yazdığımız artı c integral sabiti. İntegral sabiti. İntegral sabitinin öncelikle sana nereden geldiğini anlatmaya çalıştım. Anlaştık mı bu noktada? Neden integral sabitine ihtiyaç var? Çünkü ben ilk haline dönerken ters türevini alırken o fonksiyon x kare olabilir, x kare artı beş olabilir, x kare eksi yedi olabilir, olabilir de olabilir. Her şey olabilir. Biz oraya ne yazdığını bilemeyeceğimiz için ters türevini aldığımızda yanına bir tane c sabiti açacağız. Ki bunun adı da integral sabiti olacak. Güzel. İntegral neydi? Beraber söyleyelim şimdi. Söyle söyle. Beraberiz be. Yalnızız be. Ya da her kim varsa. Ya da kütüphane dahi, kütüphanede dahi izliyorsan. Duyuyorum arada orada da izleyenler oluyormuş. Bir gün geleceğim oralara. Şimdi integral demek aslında ters türev, türevin tersi demek. Bir nevi, tam olarak olmasa da. Bir de integralde ne var? İntegral sabiti diye bir şey var. Çünkü türev alındığında o sabit kayboluyor. Onun yerine biz c ifadesini koyacağız. Bunlar biraz oturduysa taşlar. Şimdi gelsin. İşte ilk integral tanımı. Ey güzel arkadaşım, öncelikle integralin sembolünü görelim. İşte şurada gördüğünüz sembole integral işareti, integral sembolü diyeceğiz. Burada bir anlaşalım.
Ve gelelim ekran görüntüsü alacağın noktaya. Burası gerçekten bizim için çok önemli. Burada ekran görüntüsünü mü alırsın? Bir kağıda yazar, arkaya çerçeveye mi koyarsın, önüne mi koyarsın bilmem ama burası bize soru çözdürecek nokta. Açıklayalım bakalım burada ne var? Ey güzel arkadaş. İntegral içerisinde f'nin türevinde x dx eşittir fx artı c. C de hocam bu ne? Ben bir şey anlamadım bu ifadeden diyorsan biraz daha açalım istersen. Buradaki c'yi az önce anlattık. Buradaki sabit ama ne sabiti? İntegral sabiti. Doğru mudur? Tamam, buradaki fx. Buradaki f'nin türevinde x. Bunda da bir şey yok. Peki bu dx ne hocam? Bu dx ne biliyor musun? Sana şöyle bir hatırlatayım. Dfx bölü dx yazıyorduk ama türevle aranın iyi olması gerekiyor ki ki burası ne demekti? Türev operatörü. Türev alıyorum demek. Neye göre türev alıyorsun? X'e göre türev alıyorsun. F'nin türevinde x yaptım demek istiyorduk. Hatırla hatırla bunları. Dy bölü du. Buradaki du'nun anlamı ne? U'ya göre türev alıyorsun demek. Sana hangi harfe göre türev alacağını anlatmaya çalışıyordu. Buradaki dx'in anlamı da ey güzel arkadaşım biz integral alacağız. Hani daha önceden türevlenmiş olan bir arkadaş var ya burada. Neye göre türevini almışlar biliyor musun diyor. X'e göre. Bize onu anlatmaya çalışıyor. Hangi sabite, hangi bilinmeyene, belirsize göre daha doğrusu integral alındığını, özür dilerim türev alındığını söylemeye çalışıyor bu dx. Tüm bunları anladıysan şimdi gösterelim. Eğer sen bu integralin dışına çıkmak istiyorsan integral alıp yanına c ekleyeceksin integral sabitini. İçeri girmek istiyorsan dışarıdaki ifadenin türevini alacaksın. Olay bundan ibaret. Bunu anladıysan bak bunu bir kez de benimle birlikte yaz. F'nin türevinde x dx'in integrali eşittir fx artı c. Bunu yazabiliyorsan birazdan çözeceğimiz bütün soruların içinden geçeceksin. Aşağıda bak bir cümle daha var. Türev integral birbirinin tersi olan işlemlerdir. İntegral alma işlemi ters türev olarak da adlandırılır ama matematiksel olarak birebir türevle integral birbirinin tersi demek çok da doğru bir ifade değil. Onu da söyleyeyim. Şimdi geldik temel soruları çözmeye. Tamamen bu az önce anlattığımız integral türev ilişkisiyle ilgili soruyu çözmeye. Hatta bak bu yan tarafa da yazdım. Beraber yazalım yine. İntegral içerisinde f'nin türevinde x dx neye eşit? Fx artı c'ye eşit. Türevini alırsan içeri girersin, integralini alırsan dışarı çıkarsın. Ne istiyorsun benden? Boşluk. İntegralin içine. Yani ben buradan buraya girerken ne alacağım hocam? Türev alacağım. Hangi harfe göre? He. Bunun görevini anladın mı şimdi? iki x'e göre. Burada x değil y yazsaydı o x, iki x bizim için sabit olurdu. Türevini alınca sıfır olurdu. Ama şimdi bilinmeyenimiz iki x kabul ediyoruz. Ve diyorum ki türevini alınca ikidir bunun türevi. Bu kadar. Bitti bitti gerçekten. Hadi gel içine gireceğiz bak integralin. Türev alıp giriyordum. Hmm, türevini alıp gireceğim. Türevini aldım altı x. C'ye ne oluyor hocam? C sabit, türevini alınca gidiyor. Tamam.
Geldim buradan. Yine içeri gireceğim. Yine türevini aldım. üç kere beş on beş x kare eksi dört x artı üç. Kapattım parantezlerimi, olay bitti. İşte integral içerisindeki ifadeleri böyle bulacağız. Ama biz içeri girmeyi gördük ve çok temel soruları gösteriyorum. Ama integralin mantığını anlamada bunlar temel yapı taşı. Bunlarsız olmaz. Birçok arkadaşım belki integral alma kuralını bilir ama şuradaki ayrımı bilmeyebilir. Sen bunu da bileceksin. Dersin tam ortasındayız. Devam ediyoruz. Şimdi en temel bilgilerle, türev alma bilgileriyle integral alacağız. Ama hocam sen bana integral alma kurallarını öğretmedin ki. Gerek yok şimdilik. Bak emin ol, türev olmadan integrali anlayamazsın diyorduk ya hep. İşte sebebi burası. Öncelikle şunu yazalım. Fx artı c içeri girmek için nesini alıyordun? Türevini alıyordun. Türevlenmiş hali bu. Bana integralin neye eşit olduğunu söylüyor. Bak fx denen ifade bu. F'nin türevinde x bu. Ben fx'e ulaşmaya çalışıyorum. Neyin türevi üç olabilir acaba? Bu arada değişkenimiz ne? X. Ha, burada y yazsaydı üç y yazacaktım değil mi? O zaman ben buraya ne yazacağım? üç x yazacağım. Al türevini üç. Süper. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Neyi unutmuyorsun? Asla. Ey güzel arkadaş, patlarsın sonra. İntegral sabitini. Ben yazayım yine be. İntegral sabiti. Çünkü integralin burada bir sabit oluyor. Sen türevini aldığında üç kalıyor. Sabit gidiyor. Ve biz o sabiti bulamayız. Onun yerine hep c'yi yazacaksın. Hocam seçeneklerde bu c olacak mı? Olacak, rahat ol. Geldim buna iki x artı beş. Neyin türevi? Yazayım yine. Bak fx burada. Neyin türevini alınca biz bunu elde ederiz? Fonksiyonun ilk halini bulmaya çalışalım seninle birlikte. Bu iki nereden gelmiş olabilir? Şuradan değil mi? Türevini alınca iki x. Demek ki bu neymiş? X karedir hocam. Aynen öyle. Neyin türevi beş? Tabii ki beş x'in. Bak türevini alınca beş kalacak. Teyit ediyorum, türevini aldım. Yukarı çıktım, oldu. Ne eksik? Sabit eksik. Artı c'yi de yazdım mı tadından yenmez diyorum. Gönder gelsin diyorum hocam. Biraz level'ı arttıralım hadi. Biraz daha üst kademe sorulara gidiyoruz ki ikinci derste daha güzellerini çözeceğim ben sana. Sen yeter ki atlamadan, zıplamadan, bu kolay bu zor demeden devam et, tamam mı? Önemli şeyleri kaçırmanı istemem. Türevini alınca içeri, integralini alınca dışarı. Gel buraya. Böyle bir ifade var karşımda. Hocam bu ne ya? Bana f'nin türevinde ikiyi soruyor. Nasıl bulacağız? Mantığını konuşturacaksın yine. Şurası fx mi? Fx. Bu arkadaş içeri girerken sen onun nesini alıyorsun? Türevini alıyorsun. E zaten soru bana f'nin türevinde ikiyi soruyor. E çok kolay. Sen aslında f'nin türevinde x'i biliyorsun. Orada yazan ifadenin aynısı. Sadece soruda kelime oyunu yapmış gibi düşünebilirsin. Bu ifade zaten f'nin türevine eşit. Baştan beri anlattığımız mevzu. Ben bu türevde x yerine iki yazmak istiyorum. iki yazdım yerine sekiz, iki ile çarptım on altı, dört kere üç on iki, artı dört dedim. Çıkarttım, ne kaldı? sekiz kaldı. Olay da bitti. F'nin türevinde ikinin cevabı sekizdir güzel arkadaşım. Noktayı koyduk burada. Tamam mıdır?
Oluyor galiba. Olacak olacak. Bol örnekli olacak. Bol örnekli olacak. Sen rahat ol. Farklı soru deyip kaçma, gitme. Gel buraya. Bak nasıl çözeceğiz yine. Şurayı, şurayı yaz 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 yaz. Sen de yaz. Hocam yeter kaçıncıya yazdık diyorsun. Ama işi gerçekten kapana kadar. Bak integralden sınavda en az iki soru garanti derler. Bilemedim bazen üç olabilir. Ve bu soruları kaçırmak istemiyorsan buradaki mantığı anlaman bizim için çok önemli. İntegral fx dx bu ifadeye eşit. Hocam biz ne yapmaya çalışıyoruz? Bu ifadeyi içeri almaya çalışıyoruz. O zaman sorarım sana. Diyelim ki burada f'ler falan var ya, ortalık karışmasın diye. Ben eğer buraya gx yazarsam burası aslında neye eşittir? G'nin türevinde x'e eşittir. Ve biz neyi görmüş olduk? Fx dediğim şey aslında bizde g'nin türevinde x'e eşit hocam. Tamam. Sen bana g'nin türevinde x'i yazabilir misin? Yazarım elbet. Bunun türevini alırım çünkü bu gx. Türevini aldım geldim üç x kare. Türevini aldım geldim altı x. Türevini aldım geldim artı iki. Şimdi aslında bu ifade neye eşitmiş? Fx'in ta kendisine. Dikkat edeceksin. İntegral sorularında kelime oyunlarına düşmeyeceksin. F eksi bir istiyorsun. Yazarım geçerim. F eksi bir eşittir üç artı altı artı ikiden. dokuz iki daha on bir dedim. Cevabımı yapıştırdım. Son iki soru. Evet, temel bir ders olacak demiştik sana. Bir sonraki derste çok daha tatlı sorular çözeceğiz ama temel deyip geçme. Soruya bakıyorsun. Bak ben yine harflendirmeyi yapacağım. Erinmeyeceğim yazmaktan. Gx ise burası, içeri girerken g'nin türevinde x yazacaksın. Şimdi burada fx var. Burada ne olduğunu bilmiyoruz. F'nin türevi var. Ne yapacağız hocam? Ey güzel arkadaşım. Burası eğer gx ise şurası nedir? G'nin türevinde x'tir. Tamamı değil yalnız, onu da söyleyeyim. Dur onu silerim, kafan karışmasın sonra. Sadece fx dediğim yer g'nin türevinde x'e eşittir. Ben g'nin türevinde x'i hele bir bulayım bakayım. Attım üç öne altı x kare. Attım iki öne eksi on x artı bir. Bunu aldık. Bu tamam. Benim bulduğum bir ifade aslında neye eşitmiş? Fx'in ta kendisine eşitmiş. altı x kare eksi on x artı bire eşit. Hocam tamam. Sen ne istiyorsun hocam benden türevini? Bir daha türev alıyorum. Olayın tatlılığına bakar mısın? İşin mantığını bilmeyen adam bu soruyu nasıl çözsün? Bu kadar kolay bir soruyu halbuki. iki kere altı on iki x eksi on. Her şey hazır. Bir dakika ya, biz sadece x'e göre yaptık. Henüz biri yerine yazmadık. Şimdi türevde x yerine bir yazıyorum. on ikiden on çıktı. Cevap eşittir iki dedim. Bence oldu bu iş be. Bence oldu bu iş. Hele ki ikinci ders yok mu? O ikinci ders gelsin bakayım, bitirelim hemen şunu. Hani hep o C'yi soruyordun ya, C kaç, C kaç. Bak şimdi burada C'yi bulacağım sana.
Önce yine yazalım. Bak bu sefer fx yazacağım artı c. İçeri girerken nesini alıyorsun? Türevini alıyorsun. Hocam burada fx var. F üçü vermiş yirmi. Fx fonksiyonunun değerini istiyor direkt benden. Ben içeri girerken bunun nesini alıyorum? Türevini alıyorum. Demek ki biliyorum ki f'nin türevinde x neye eşit? iki x'e. Biz fx'i bulabilir miyiz? Buluruz hocam. Aslında integral alıyoruz. Şu an yaptığımız işlem integral alma işlemi. İlk haline dönmeye çalışıyoruz. Kuralları bilmiyor olabiliriz. Bilmiyor olabiliriz ama biz türevi iyi biliyoruz. Biliyoruz ki bu iki buradan düştü. O zaman orası x kare. Ve biliyoruz ki burada bir tane artı c olmak zorunda. Orada bir sabit olabilir. bir olabilir, iki olabilir, sıfır olabilir. Ne olduğunu ben nereden bileyim? İşte bana onu bulduracak ifade. F üç yirmi. Nasıl çıktın sen F üç yirmi? X yerine üç koydum. üçün karesi artı c eşittir yirmi geldi. C eşittir buradan dokuzu karşıya attım, ne geldi? on bir. He. Ben artık fx fonksiyonunu biliyorum. Fx fonksiyonu x kare, c yerine de on birimi yazdım. X kare artı on birdir dedim. Noktayı koydum. Bu derslik bu kadar dedim ey güzel arkadaş. Şimdi sakinleş. Şimdi o en başa geri dön. O tanım kısımlarına bence bir kez daha göz at. Onlar da bittikten sonra hiç vakit kaybetme. Bu kadarla bırakma integrali. Daha yeni başladık. İntegral ikinci derste. Görüşünceye kadar kendine iyi bak. Bir sonraki derste görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal.